Hangi ülkede yaşamak isterdiniz? Neden?
Ben Arap ülkelerinde yaşamak isterdim.
Peki neden?
Ne bileyim, özgürlüğü çok sevmiyorum.
İsviçre.
Neden?
Doğa güzelliği, doğa ortamı olduğu için.
Kanada.
Peki neden?
Yani özlük hakları çok. Haklarına tecavüz edilmiyor. Burada çok ediliyor maalesef. <laughs>
Ya ben böyle sakin, güvenli bir ülkede yaşamayı isterdim. Fark etmez. Öyle bir yerde yaşamayı isterdim. <laughs>
Yani kendi köyümde yaşamak daha güzel olurdu, Kastamonu'da.
Yani daha böyle özgürlükçü, daha böyle doğaya yakın bir ülkede olmasını isterdim. Mesela İsviçre olabilir. Yani daha oralar.
Param olduğu yerde yaşarım ben, sorun yok.
İngiltere'de yaşamak isterdim.
Neden?
Bilmem, sebepsizce.
Yine Türkiye'de yaşamak isterdim. Her iyisiyle kötüsüyle. Memleketimiz dünyanın en güzel yeri. Çok yer gezdim. Yine de kendi memleketimden vazgeçemedim.
Ay, tabii ki Türkiye'de. Başka Türkiye yok.
Vallahi ben ülkemden memnunum. Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm. Burada yaşıyoruz. Allah devletimize, milletimize zaval vermesin. Ülkemizden memnunuz. Dünya harikası bir yer. İşte hayat şartları tabii insanları ister istemez farklı, özellikle gençleri farklı ülkelere yönlendiriyor. Yani öyle.
Türkiye'de tabii ki.
Peki neden?
Vallahi biz Bulgaristan göçmeniyiz. Oradan buraya geldik. Bir daha dışarıya gidemeyiz, o başka. Ya o yönden yavrum.
Ve sakin Norveç, İsviçre tarzında bir yerde yaşamak isterdim. Sakin bir yer.
Peki neden?
Ekonomi kötü ya burada. Yaşamak istemiyorum.
Türkiye'de.
Neden peki sizin için?
Ben çok ülke gezdim, dolaştım. Bizim ülkemiz kadar güzeli yok. Onu gördüm. Yani bizim ülkede dünyanın pek çok ülkesinde var olanların hepsi var. Onun için de burada yaşamak isterim.